One Piece 1000. bölümünün incelemesine hoş geldiniz. Hemen bir anket çakıyoruz abi. Yayında okuduk bölümü ve 120 kişiyle beraber okuduk. One Piece 1000. bölüm nasıldı abi? Bakalım, oylamalar geliyor. İyi, kötü, berbat, efsane abi. <clears throat> Süre 1000 dakika. Başlasın abi. Bakalım insanların yorumları ne olacak? Çok merak ediyorum abi 1000. bölümle ilgili. Evet. Kötü diyen bir kişi var şu anda. Kötü diyen iki kişi var. İyi diyenler var. Berbat diyenler var. Çoğunluk efsane vermiş şu anda. Öyle görüyorum ben. Çoğunluk efsane vermiş. Yani bence de efsane abicim, yapmayın. 1000. bölüm. Yani bölümün analizini yapmam gereken çok kısım var. Beklemediğim çok kısım var. Genel olarak bölüm gerçekten efsaneydi. Beklediğimize çok değdi. Gerçekten beklediğimize çok değdi. Yani o hazırlanan fan bölümler olur ya. Hani sürekli çizmişlerdi. Supernova'lar, Kaido ve Big Mom'a karşı diye. Hani o kısım sonunda bizim karşımıza geldi ve gerçekten bu şaşırtıcı bir şey değildi. Bu sahneyi yıllardır bekliyorduk Minna. Evet, anketimizde efsanevi olarak seçilmiş bulunmakta. Yani bölümü baştan sona okuduğumuzda gerçekten çok heyecanlandık. Katlara çıkan zor olacağını biliyorduk. Luffy'ye Minkler yardım etmiş ve Luffy sonunda 5. kata çıkabildi. Ta ki böyle 5 sayıdan beridir Luffy'nin o katlara çıkıp en sonunda o kata geleceğimizi biliyorduk abi. Marco King'le Queen'e karşı savaşıyor ve Zoro'yu çatıya doğru fırlattı. Zoro bayağı sinirlendi ama yine de Zoro çatı katına gelebildi. Yamato her şeyin farkındaymış. Yani Luffy'nin Ace'nin kardeşi olduğunu ve Luffy'nin artık o kişinin ismini vermediler ama Joy Boy'dan sonra gelecek olan kişi olduğunu resmen <clears throat> Yamato söyledi. İnanılmaz. Aha, Alaska da geldi. Gel, gel kızım ben. İyi gel. Gel. Gel hadi gel. Gel hadi gel. Ne istiyorsun gel. Gel kızım. <sighs> Yamato'yla Momonosuke'nin karşılaşması aynı yana, ayrı yana, Ace'nin sözleri ayrı yana. Yani bölümde birçok ayrıntı vardı ama ben genel olarak bölümden hoşnut kalmadığım bir şey var. Ben çizimlerini bölümün çok da sevmedim Minna. Gerçekten çok da sevmedim. Yani çizimler hakkında ne düşünüyorsunuz siz? Asya gel. Ne var ne var? Çizimler hakkında ne düşünüyorsunuz abi? Genel olarak. Ne diyorsunuz? Sizce çizimler nasıldı? Ya birinci bölüme dayan sanki çizimler yoktu ya.
Ne oldu kızım, ne oldu? Ne oldu ya? Ne oldu, ne oldu? Uykun var senin, uykun var. Ne oldu, uykun var kızım benim? Hadi. Hadi git bakalım. Hadi git bakalım. Seni tatlı kedicik, hadi git. Hadi. Hadi git bakalım, tüy yaptın her yere. Yani çizimleri çok iyi çizmemişlerdi. Bence bunda hemfikiriz. Çok harika değildi. Çok da iyi değildi. Ama idare edecek bir kısımdı. Ama normal bir bölüme göre daha iyi çizmelerini beklerdim açıkçası. Neden böyle olmuş anlamadım Minna. Biraz daha detay isterdim açıkçası. Yamato'nun hikayesini dinledik. Ace ile neler yaşadığını ve Ace'nin öldüğünü. Ace Sabo'ya kadar, Luffy'nin hayallerine kadar her şeyi anlatmış. Yani ben Yamato çıktığından beri Yamato'nun tayfaya katılacağını size söylemiştim ve ben halen bunu söylüyorum ve artık bununla emin olmuş vaziyetteyim. Yamato net olarak tayfaya katılacaktır. Buna artık en fikirizdir bence. Yani bu arkla beraber tayfaya bir kişi daha katılmış oldu. Gemiye binecek olan. Ben buna eminim. <clears throat> Ace ile Yamato'nun sake içmelerinden sonra ve Oden'in son sözlerinden sonra Vivre Card'ısını alan Ace'nin Yamato Ace'ın ölümünü resmen şahit olmuş, gazetelerden okumuş ve Luffy çatıya çıktı. En sonda abi efsanevi epik bir böyle artık kare vardı önümüzde. Kaido, Big Mom, Zoro, Law, Luffy, Killa ve Kiddo'ya karşı. Yani bilmiyorum, o kadar heyecanlı gözüküyordu ki abi. Oden'in sözleri bir anda oraya getirildi panellere, böyle 20 yıl sonra yeni çağ liderlik edecek olan yeni nesil korsanlar yeni yeni dünyaya ulaşacak ve eğer ben ölürsem Kaido'yu onlar yenecek demişti Oden. Ve o kişiler şu an geldiler abi. Çok iddialılar. Yani herkesi analiz etmek istiyorum burada. 9 Kızıl Kın oradaydı ve resmen çok kötü vaziyettelerdi. Luffy hemen onların yanına gitti. Hemen Kinamon'un yanına gitti. Hiç umursamadı gerçekten. Kaido ile Big Mom umurunda bile olmadı. İyi misin Kinamon, kusura bakma geç kaldım dedi. Ve 9 Kızıl Kın'ın kanlı o haziyetlerini görmek yani inanılmaz üzücüydü abi. Kinamon dedi ki biz yenildik. Oden Sama'nın yüzüne bakamayacağız dedi. Ve sonra Luffy Dono dedi. Wano'yu kurtar dedi. Elbette kurtaracağım. Çünkü burası benim arkadaşlarımın kalesi, ülkesi dedi Luffy. Ve Trao'dan onları uzaklaştırmalarını istedi. Trao onları uzaklaştırdı abi ve tam böyle Kaido Luffy'ye vururken Kaido Luffy böyle bir sıyrıldı abi, bir Gyatado açtı. Ryo Haki ile beraber Red Hulk'ı harmanlayarak Red Rock yaptı abi ve Kaido'nun suratına çaktı, efsaneydi ya. Yani oradaki flashbackler, Wano'da yaşananlar, yani hepsini böyle bize çok güzel nüksetmişlerdi ya. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. İnanılmaz abi. Cık diye oturan bir bölümdü ya.
Cuk diye oturan bölümdü. Yani Roger'la Big Mom'la Kaido o kadar çok korktu ki Roger'ı gördüler karşılarında. Adım Monkey D. Luffy. İkiniz açacak ve korsan kral olacak olan adamım dedi Luffy. Ve bölüm orada bitti. Yani şu kısım, şu paneller bilmiyorum. Çok güzeldi arkadaşlar. Yani Luffy'nin bu bölümdeki çizimleri de duruşu da çok farklıydı gerçekten. Çok farklıydı. Çok güzel bir bölümdü. Çok heyecanlandık. Gerçekten çok heyecanlandık. Yani hepimiz bu bölümü beğenen çok insan var. Beğenmeyen de bir kısım var. Daha iyi şeyler bekleyen vardı. Hatta bizim yaptığımız ankette 80 kişi iyi oy verirken 5 kişi kötü olduğunu söyledi. Genel olarak gerçekten iyiydi ve beklediğimiz bir bölüm oldu. Birinci bölümden daha farklı beklentileri olan insanlar varmış ama daha iyi ne bekliyorsunuz ben anlamadım yani. Bir sonraki bölümün daha iyi olacağını düşünüyorsunuz ama her zaman bir sonraki bölüm daha iyi olacaktır. Çünkü One Piece böyle. Her zaman bir sonraki bölümü beklettirir bize. Ya ne var kızım, git ya kapıdan. Ne beni meşgul ediyor? Git çık dışarı çık. Terbiyesiz kedi ya. Yayını sabote ediyor bu kedi ya. Zoro ilk defa Yonko'ya karşı, onu da merak ediyorum. Yani arkadaşlar hadi bu gruptan tamam Law. Law efsanedir. Meyvesi, kullanışı, yani burada efsanevi kombinasyonlar çıkar gerçekten. Çok kombinasyon çıkar. Luffy ile Law'un kombinasyonlarını biliyoruz. İkisinin bir olup Doflamingo'ya neler yaptığını biliyoruz. Yani bu ikili gerçekten kafalarını iyi kullandıkları zaman Big Mom'la Kaido'ya karşı planlı şekilde kombinasyonlu saldırılar düzenleyebiliyorlar. Luffy ile Zoro ikisi de bunu yapabilir. Luffy ile Zoro'nun zaten kombin saldırıları çok güçlü. Yani ama Killa, yani Killa buraya biraz basit kalmıyor mu sizce de? Yani bana mı öyle geliyor ama Killa'nın gerçek gücünü göreceğiz herhalde burada. Ya ben Killa'nın ne yapacağını merak ediyorum açıkçası. Ya Killa bilmiyorum, bize çok güçsüz gösterildi. Size de öyle değil mi yani? Hadi Law bir kaptan, hadi Zoro neyse ama Killa'nın ne alaka olduğunu anlayamadım ben yani. Hayır, o da Zoro gibi Killa'nın sağ kolu. Tamam, onu anlıyoruz. Ya bilmiyorum, Killa çok güçlü bir karakter olarak bize gösterilmedi. 200 milyon beli ödülü vardı en son ve Smile yedi, mahvoldu. Yani Kiddo'yu sattı. Bir sürü şey yaptı ama bir şekilde Kiddo onun yanında. Yani Killa çok kötü şeyler yaşadı. Bence hiç Killa'ya göre bir yer değil burası.
Hiç buraya göre biri değil. <clears throat> Ama Killa'nın belki göremeyeceğimiz ve gücünü sınırlarını zorlayacak şeyleri ortaya çıkarabilir. Ben böyle düşünüyorum. Belki Kiddo ile çok iyi bir ikili sergiliyorlardır. Ve tek başına belki daha güçsüzlerdir. Bundan emin değilim. Ama buraya gerçekten uyum sağlayan 4 karakter var. O da işte Zoro, Luffy, Law, Kiddo. Ama Killa bence buraya göre değil. Killa yerine Jinbei de olabilirmiş. Ama Sanji de olabilirmiş ki Sanji'ye veya Jinbei'ye göre de bir yer değil. Ki Jinbei'ye göre bence bir yer aslında. Bence Jinbei burada çok tam böyle cuk otururdu diye düşünüyorum. Yani Sanji yine neyse de Jinbei tam böyle olurdu abi. Adam Yonko adam yani. Yonko'ya kafa tutacak bir adam. Dururdu yani orada, anladın mı? Luffy'yi de kollardı. Sonuna kadar da girerdi yani. Tecrübesi yeter adamın. Gerçekten öyle yani. Ama Killa Milla yeni yetme yani. Bunun olması gerçekten... Ama işte yeni nesil sergiliyorlar arkadaşlar. Süpernovalar Yonko'lara karşı gibi bir sahne işte. Hani yeniler yok ki, eskiler yokmuş gibi aksettirdiler bize. Şimdi buradan çıkarılabilecek bir sürü senaryo var. Bir sürü şey düşünebiliriz. Neler olacağıyla ilgili. Düşünebiliriz. Ne olacak bundan sonra, ilk saldırıyı kim yapacak? Önce Luffy Red Rock'u vurdu. Gyatodo'yu açtı. Yani buradan anlayacağımız bir şeyler çıkabilir. Düşünebileceğimiz birçok şey olabilir. Acaba Luffy gerçekten Ryuaki ile Kaido'nun çok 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 daha önüne geçti mi? Gerçekten Kaido'ya hasar verdi mi? Yani anladığımız şey şu. Luffy gerçekten Ryuhaki ile Kaido'ya zarar verebiliyor. Biz bunu anladık. Çünkü herkes şaşırdı. Ve Big Mom'la Kaido cidden korktular abi. Gerçekten korktular. Biz buna eminiz. Yani şu zamana kadar Zoro gözünü açmadıysa, gerçekten bu Yonko'lara karşı kafa tutacaklarsa Zoro gözünü de bu arkta açmalı abi. O son kısım gelmiştir bence. Emma'yı aldı. O gözünü de, kapalı gözünü de açıp power up üstüne power up alması gerekiyor Zoro'nun yani. Bence buna hepimiz hemfikiriz. Zoro bu ana kadar o gözü açmadıysa şurada açması gerekiyor abi. O gözü açması gerekiyor bu savaşta. Öyle değil mi? Ya şimdi bu savaşa baktığımız zaman Big Mom'un tam gücünü hiçbir zaman göremedik. Kaido'nun tam gücünü hiçbir zaman göremedik. Bu ikili saldırı yaptığı zaman yani Ryo Haki'siz bir kere hasar veremiyorlar Big Mom'la Kaido'ya. Yani açıkçası ben bunu çok söyledim. Tamam Zoro bunların dışında. Gerçekten bunların dışında. Yani Kiddo eğer Ryo Haki öğrenmediyse Law, Kiddo, Killa üçlüsü burada bence çok pasif kalacak. Çünkü zaten Luffy Ryo Haki'yi öğrendi. Luffy yeterince güçlendi. Bunların derilerini parçalayabilecek vaziyette. Bizim anladığımız şudur abi tüm Kek Adası'ndan beri. Eğer Ryo Haki bilmiyorsan şu ikilinin canına okuyamazsın. Şu ikiliye dokunamazsın bile. İstediğin kadar güçlü ol. Yani bunların derileri çok güçlü. Big Mom'la Kaido'nun. Siz bunlara istediğiniz kadar güçlü vurun. Bunlar çok güçlü.
Yani Luffy'de Ryuaki var. Luffy bunu aşmış vaziyette. Az önceki Red Rock'tan gördük. Zoro'da da belki Enma'yla bunu aşabilir. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü o kılıcı Oden'in tek kesebilen kılıç ve belki de Zoro o Haki'nin akışıyla, ki Zoro'nun biliyorsunuz her şeyi kesme takıntısı var. Ki elbet bir şekilde Kaido ile Big Mom'u kesecektir diye düşünüyorum. Bence ben bu ikiliden beklentim var. Ama Law'un nasıl bir saldırı uygulayacağını sanmıyorum. Bana kalsa Law savunma odaklı bir karakter olacak. Şu grubun savunmasını yapacak. İnsanları oradan oraya ışınlayacak. Birkaç darbeler vuracak ve bence Gamma Knife'sı iş görür diye düşünüyorum. Çünkü Doffy'ye de aynısını uygulamıştı. Law'un hakisi yetersiz kalmıştı ve bana kalsa Law Gamma Knife'ıyla ve benzer tekniklerle içten patlamalar yapabilir. Haki ile bunu aşamaz ama diğerlerinin içten zarar verebilir Big Mom'la Kaido'ya. Bence Law'un Gamma Knife'ı ve içten olan ameliyat destekli hamleleri hasar atacaktır abi Law, yani Big Mom'la Kaido'ya. Geriye kalıyor Killa ile Kitto. Killa ile Kitto nasıl hasar yapacak bunu merak ediyorum. Açıkçası Kitto'yu çok merak ediyorum. Çok cesaretli bir karakter. Buraya kadar geldi. Shanks'e kolunu kaybetti. Kaido'ya kafa tuttu. Hiçbir zaman geri vites yapmayan bir karakter oldu. Yani nasıl bir power up gelecek Kitto bunu bilmiyorum. Bunu merak ediyorum. Yani belki de meyvesini uyandırabilir Kitto. Kitto'da da meyve var. Meyvesini nasıl kullanacak bunu da merak ediyorum. Yani belki de savunma odaklı bir karakter olacak. Luffy'yi koruyacak ve Luffy'nin hasar almasını engelleyecek belki de, emin değilim. Killa ne yapacak merak ediyorum ama bana kalsa Killa ile Kitto ezilecek ve Zoro ile Luffy'ye plan hazırlayacaktır. Bir zemin hazırlayacaklardır diye düşünüyorum ben. Benim düşüncelerim bu yönde. Tamam, Killa Kitto vurabilir. Kitto imkansız olabilir. Kitto Luffy'yi koruyacak imkansız gibi geliyor. Bana da öyle geliyor Ginka ama bence bu sayıda her şey değişecek çünkü hayatları artık böyle iğne ipliğinde olacak. Big Mom'la Kaido çok güçlü ve bu beşliden görüyoruz ki abi ortalık kan yerine dönecek ve yani ne kadar Luffy güçlü olurlarsa olsun bu yumrukla hiçbir şey değişmeyecektir. Ben size söyleyeyim. Yani ikisini de devirmesi gerçekten çok zor. Ben Luffy ile Kaido'nun birebir atacağını düşünüyorum her şeyden sonra final sahnesinde. Ama yani şu ikiliye karşı buralar çok zorlanacak ve ben şöyle bir şey bekliyorum. Artık yani dövüşemeyecekler. Çoğu gerçekten dövüşemeyecek ve hepsi Luffy'ye bakacaklar. Hani öyle bir dövüş olacak ki finalde bir Luffy ile kalacaklar abi. Luffy kalacak böyle Kaido'ya karşı. Ben böyle düşünüyorum. Yani öyle bir sahne bekliyorum ki Yonko'lar artık power up alacak, çıkamayan olmayacak. Ölecek bence. Aynen ya, hepsi power up alır ya net. Buradaki herkes çok güçlenecek. Orasından eminiz abi.
Buradaki herkes çok güçlenecek. Ona eminiz yani. Bilmiyorum. Luffy bence bu meyvesini uyandırır gibime geliyor. Olabilir ama yani Luffy zaten Ryo Aki öğrendi. Meyve uyandırmasa bile bir güç sağladı kendine. Yani senelerdir beklediğimiz sahne şuydu ya. Wano'nun efsanevi sahnesi. Wano'nun efsanevi sahnesi. Yani bilmiyorum arkadaşlar, gerçekten Oda da Sanji adam akıllı power up almıyor senelerce. Ryo ile yeni GA4 yapacak. Evet, onu bekliyorum ben. Ben de onu bekliyorum. Yani abi çok farklı bir sahne. Bundan sonraki sahnede neler olacak? Luffy hemen vurdu. Hiç tereddüte geçmedi. Hemen Kaido hamle yapsa, Big Mom hamle yapsa. Yani çoğunluk konusu da var ortada. 5 kişiler. Ama yani bana kalsa bu bölümlerde artık Big Mom'la Kaido'nun gerçek güçlerini göreceğiz. Bizimkiler fena bir ezilecek, onu söyleyeyim. Ama stratejik bir savaş bekliyorum. Luffy hiç acımadı. İlk hamleyi vurdu. Hiç acımadı. Hiç acımadı yani. Direkt vurdu abi. Ve yani çakarken de böyle yeri göğü deldi yani adam. Gerçekten yeri göğü deldi. Öyle bir vurdu abi Kaido'ya. Kaido yere biçti böyle ya. Resmen yere biçti. Evet, diğer bölüm neler olacak? Bence en beklenen soru işareti bu. Luffy'nin vuruşuna karşı Kaido ne tür bir davranış sergileyecek? Bence herkesin beklediği mesaj bu. Kaido direkt kendini silkelese, Big Mom direkt kendini silkelese, ikisi de bir hamle yapsa, diğerleri ne yapacak? <clears throat> Şimdi biliyoruz ki Yonkolar dayanıklılığıyla ön planda, savunmalarıyla ön planda en fazla ve sonra saldırıları geliyor. Yani Big Mom'la Kaido'nun saldırılarının çok güçlü olduğunu biliyoruz. Burada yapacağı iki hamleyle bizimkiler ne tür bir davranış sergileyecek merak ediyorum. Bir de Luffy burada fena sıyrılıyor yani. Fena sıyrılıyor. Kenbunshoku'yu çok iyi kullanıyor. Tak diye sıyrılıyor bir anda. Tak diye Kaido'yu vuruyor bir anda. İnanılmaz sayıydı gerçekten. Yani diğer bölümü iple çekeceğiz. Eminim. İple çekeceğiz. Neyse artık bu sayının incelemesine sonuna geldik. Bilmiyorum artık. Biraz daha olayların <laughs> artık oturma versiyonu geldi. O savaş başlıyor. Başladı yani. Artık bunu gördük. Savaş başladı. İlk darbeyi Luffy vurdu. Normal olarak. Her zaman Luffy vuracaktı. İkinci darbede ne olacaktır? Burada merak ediyoruz.